Bir de şeye yakalandım.
Cuma'dan geldikten sonra bir hafta sonra yakalandın sen orada.
Prostata yakalandım. Gece.
Bir hafta sonra. Bir, bir hafta yatağa durdum.
Ondan sonra la bir türlü ufak siydiğimi yapamıyor. Kasıklarım yanıyor gözlerim görüyorsun. Aynı ateş.
Bir de orayla uğraş.
Bir de bacağımın uğraşan bir de oraya çıktı. Gittik buraya acile doktora. Doktor sordu amca ne oldu? Dedim hocam böyle böyle ben dedim prostata yakalandım. Ufak siydiğimi yapamıyor. Beni yatırdı o şeye duruyor o yatağa. Neyse o şeyi taktı sontayı. Sen dedi serum takacağız sadece dedi. Seni biraz yatıracağız. Neyse ben oraya üç tekerlekli arabadayım ben. Oraya ala gittiler. Ben yattım ben. O ara serum taktılar. Şöyle el gibi bir serum taktı. O bitti. Bir tane daha taktı. Seni dedi Bartın'a yollayacağım dedi. Ya hocam Bartın'da dedim kalabalık orası. Seni kadar ilgilenmiyorlar var dedim. Sen benim dedim ilacımı ilaç yazıvereceksen yaz ben eve gideyim evde kullanayım ilaçları.
He.
İyi dedi. Ne yazdıysa yazmış ilaçları gittik eczaneden aldık. Geldik eve. Saat 11'e geldi.
On bir buçuğdu be. On ikiye geliyordu.
Ondan sonra Ayşe dedim sen bana içici bir çorba yapma dedim bana. Yapmadı bu. O ara masada üç dört susak doğradım çorbanın içine. Ondan sonra dört beş kaşık aldım. Ben o ara durağa kalan ben böyle sırtını üzerine gitmişim koltuğa dur. Hiç haberim yok. Bu da bağırıyormuş. Ben bunu bağırması da duymuyor. Sana, ne, sana ne oldu sen dedi. Sana bir şey oldu diye bu oldu. Ben hiç duymuyor. Ben dişlerimi ısırmışım. Gözden çıkmış böyle tavana kuru bakıyormuşum.
Hayırdır inşallah.
Tabii öldü abla.
Ondan sonra Selma da görüyor beni o anda.
Canlandı bunu yine.
Selma mutfa- mutfaktaymış. O da bağıra çağıra gitmiş dışarılara duru. O ara Avni gelmiş karısıyla. Artık beni böyle koltukta baygın yatağa bunlar ambulansa telefon etmişler. Ambulans gelmiş. Bu adamlar evin içine girmişler. Beni o ambulansın ya- şeysi var yatağı. Bunun üzerine doğru yatırtlamışlar beni. Beni zorla çıkarmışlar evimden ambulansa bindirmişler.
Ceyran'a gitti.
Artık o ambulans da öyle bir sirkeliyor ki böyle at arabası gibi.
Biliyorum ben onu ya. Acil, acil gidiyor. Acil gidiyor.
Acil gittiğinden çok sirkeliyor. Artık Bartın'a indik. Oo, orası da bir kalabalık ki aşağı yukarı 10 kişiden fazla balık istifi gibi.
Sen acilden girdiğin için senin kalabalıkla işin yok.
Benim gittiğim yerde hasta gelmiş sağdan soldan benim gibi yatıp işte vallahi bir muayene yapıyorlar.
Herkesin hastası ayrı var.
Tabii tabii.
Sana ya doktorun baktı oluyor.
Artık şimdi buraya giden sedyeden o araki yatağa yatırdılar beni.
Orada kaç doktor.
Şimdi hemşire geldi ve serum taktı. O serum bitti, bir tane daha taktı.
Sen ayıldın mı giderken ambulansta?
Almamış.
Aymışım.
Hay, ne olmuş? Hayırdır inşallah.
Ne olduğunu diyemiyor ki. Ben de bilmiyorum ne olduğumu.
Kalp map yok değil mi?
Yok.
Kalp yok da şey bu işte ne, ne olduysa işte şu an şey ateş ateş.
Şimdi birden gittim deyince akl- aklıma aklıma o geliyor.
Ateş. Birden gittim deyince ateş var ya ateş.
Başka da
Ateş bunu bayıltmış. Bayıltınca dili boğazına kaçtı bunu.
eyvah.
Dili boğazına kaçtı esas vallahi kır etmeye başladı. Ölüyordu neredeyse. Ben bunu kovasını şeyle tuttum yukarı kaldım. Arkaya atılınca ne oldu kovan salladım böyle. Kovasını sallayınca ben de azıcık da dedim şunun ağzına şey yaparım bir de ağzı.
Valla ben de bilmiyorum o esnada ne yapılır.
Ha dişleri diş, sıkmış dişlerini ağzını.
Şey yapılır hiç.
Bir de dedim şimdi parmağımı sokarsam parmağımı koparır yani. Aklı ermiyor hani.
Tabii tabii.
Kafası parmağını ısırmayın demez. Ölü insan. Bir de, bir de parmağımı koparır değil parmağımı da sallamayan kalan ben bunun kafasına uğraşan bunu ne oldu bana dedi.
Bilinci de Bak şuna.
Sesi geldi. Kafası sallayınca dili boğazına kaçmış. Aklı dışıyla. Ölecek ya işte fayda var mı ölmeye? Cenab-ı
Neyse ben o ara o serumları yedim. Ondan sonra beni o ara aldılar.